Her gün hemen hemen belli konular hakkında konuşmak istedim sizinle. Bugün de sizinle şunu konuşmak istiyorum. Kadınlarda cinsel isteksizliğin tedavisini konuşmak istiyorum. Kadınlarda cinsel isteksizliğin tedavisini yapabilmemiz için birincisi kadının bunu gerçekten istemesi lazım. İkincisi altta yatan dinamikleri kontrol etmek lazım. Yani altta yatan organik bir sebep var mı, hormonlarla ilgili bir problem var mı yok mu, bunlara bakmak lazım. Jinekolojik muayene ve ultrasonun yapılması gerekiyor. İlişkisel dinamikler kontrol edilmesi lazım. Bunlarda da bir problem yoksa neler yapabiliriz? Cinsel terapi verebiliriz. Cinsel terapide biz ne yapıyoruz? Ee, kadınların özellikle kendi genital bölgelerinin farkındalığını arttırıyoruz. Vücuttaki haz noktalarını öğrenmesini sağlıyoruz. İşte çeşitli ev ödevleri veriyoruz. Bu ev ödevleri biraz flörtü arttırmaya yönelik, biraz e, dokunuşları arttırmaya yönelik, işte birazcık fantazileri artırmaya yönelik ev ödevleri veriyoruz. Kadının kendi genital organına odaklanmasını sağlıyoruz. Biz bunu nasıl yapıyoruz? Kadın mastürbasyonu dediğimiz klitorisi özellikle öğrenmesini istiyoruz. Çünkü kadında erkekten farklı olarak eğer kadın mastürbasyon yaparak cinsel olarak haz almaya başladıkça daha çok erkeğe çekilir. Çünkü kadın duygusal bir varlıktır, dokunsal bir varlıktır. Tek başına orgazm olmak onun için yeterli değildir. Aynı zamanda partner tarafından sarılmak, okşanmak, onun tarafından arzulandığını görmek, onun tarafından sevilmek de ister aynı zamanda. Bu nedenle burada da şeyi artırmak gerekiyor. Yani kadının e, mastürbasyon yaparak erkeğe biraz daha çekilmesini sağlamak gerekiyor. Bu da çok e, faydası oluyor. Bunun için biz e, hani kendisi yapabiliyorsa e, manuel yani elle, ama yapamıyorsa vibratörler çok etkili oluyor bu konuda. Bir vibratör alabilirsiniz ve bu vibratörü düzenli olarak haftada en az üç dört gün uygularsanız o bölgenin hem kanlanması artacaktır hem de pozitif olarak cinselliğe bakış açınızı değiştirecektir. Her uyarılma sonrası orgazm olursanız e, o bölgenin farkındalığı artar böylelikle ve kadının orgazm olma kapasitesi artar. Daha çabuk orgazm olur. Beraberinde tabii ki e, zevk alarak bitirilen bir cinsellik bir sonrası için de tabii ki daha fazla bir isteğe sebep olur. Bu nedenle bunlara dikkat etmek lazım. Bir de kadın cinsel isteksizliğinde şunu da bilmek lazım. Erkek partnerin cinsellikteki yaklaşımı nasıl? Eğer erkek ön sevişme yapmadan direkt bir cinsellik yaşıyorsa kadın için bu zor olabilir, isteksiz yapabilir. Ya da erkek erken boşalıyorsa bu da kadın için yeterli bir orgazma ulaşma sürecini sağlamaz. Bu da kadının orgazm olmasını zorlaştırabilir. Dolayısıyla cinsel isteksizliği tetikleyebilir. Bu nedenle kadınları değerlendirirken biz erkekte de bir problem var mı yok mu bunu da değerlendirmemiz gerekiyor. Ve maalesef ki benim gördüğüm gerek orgazm olamama gerek cinsel isteksizlik Gelen, şikayetle gelen kadınların pek çoğunun altında esasında partnerin e, cinselliği yanlış uygulamasından kaynaklanıyor. Ya ön sevişmeyi pas geçmesinden ya da gerçekten erken boşalmasından kaynaklanabiliyor. E, çünkü zevk almadan biten bir cinsellik tabii ki gereksiz, fuzuli bir e, şey gibi geliyor kadına, yük gibi geliyor. Ama zevk alarak bitseydi sonrası için kadın tabii ki daha fazla bir istek duyabilirdi. E, böyle partnerle ilgili problemler varsa da erkekleri üroloji kontrolüne gönderiyoruz ve onlar için de gerekli destek tedavilerini de alıyoruz tabii. Yani esasında kadındaki cinsel isteksizliğin tek bir tedavisi yok. Çiftlere göre ve kadına göre değerlendirmek gerekiyor. Altta yatan dinamikleri iyi araştırmak gerekiyor ve sonrasında tedavide destek şeyler yapabiliyoruz biz tabii. İşte bazen gıda takviyeleri veriyoruz, bazen aromatik kokular veriyoruz, işte bazen de orgazm aşısı yapıyoruz mesela. Çünkü onun da faydası oluyor. Tek başına bir şey yeterli değil. Kombine hastayı görüp değerlendirip ona göre karar vermek daha doğru olacaktır tedavinin yaklaşımında.